Ardışık sayıların ikinci kısmından devam edelim. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Ortanca terim son terimle ilk terimi topluyoruz. 2'ye bölüyoruz. Tüm terimlerin toplamı ise terim sayısını ortanca terimle çarparak buluyoruz. 1'den n'ye kadar olan sayıların toplam formülü n çarpı n artı bölü 2. 2'şer ikişer artan ardışık sayıların formülü 2n burası. Biz bu 2n'den n'yi buluyoruz. N çarpı n artı 1 şeklinde buluyoruz. Bunu şu şekilde de bulabiliriz. 2 parantezine alırız mesela. 1 artı 2 3 deriz. Sonra bu formülü uygularız. Çarpı 2 de var başında. Bunlar gider. Bu kalır zaten. Bu da tek sayıların formülü. Şurası 2n eksi 1 ya. Ne olur? Buradan n'i buluruz. Sonucumuz toplam formülümüz de n kare oluyor. Bunun daha kolay bir yöntemi de şöyle. Son terimle ilk terimi topluyoruz. 2'ye bölüyoruz. Yani ortanca terimi buluyoruz. N oluyor değil mi? Yani ortanca terimin karesini alırsak direkt toplam formülünü buluruz. Bu sadece tek sayıların toplamı için geçerli bir formül. Örnek olarak şöyle bir sayıyı mesela iki parantezine aldığımızda 1 artı 2 artı 3 böyle gider. Bunun formülünü biliyoruz. 1'den n'ye kadar olan sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2'den. Burada başında da 2 var. Bunlar gider. 10 çarpı 11'den 110 olur cevabımız. Burada da mesela tek sayıların toplam formülü ne dedik? Hani buradan direkt 2n eksi 1 eşittir 19 deyip buradan n'yi bulup sonunda n kare diye yapabiliriz. Ama daha kolay bir yöntemi var. Ortanca terimi buluyoruz. Bu tek sayılar için geçerli. Karesini alıyoruz. 19 artı 1 bölü 2 10 oluyor. Karesi de 100. Yani bunun toplam formülü neymiş? 100'müş. Mesela böyle bir ifadede hani biz 5, 5'er 5'er artıyor. Böyle bir formül bilmiyoruz. Ne yapacağız? Bunu 5 parantezine alacağız. O şekilde bulacağız. Şimdi şöyle bir soru çıktı karşımıza. Dizinin 20. terimi kaçtır soruyor. Bunu iki yöntemle bulabiliriz. Şimdi 20. terimi soruyor bana değil mi? Burada 20. terim x olsun mesela dedim. 20. terim sorduğuna göre yani burada 20 terim vardır. Terim sayısı 20 diyorum mesela. Terim sayısını bulurum. Son terim eksi ilk terim ortak fark artı 1'den ne oluyor? 19 çarpı 3 artı 4 x oluyor. Oradan da x 61 oluyor. Yani 20. terim 61'miş. Ama diğer bir yöntem ise kendi formülümüzü kendimiz bulacağız. Bu nedir? Üçer üçer artıyor değil mi? Üçer üçer arttığı için bir 3n diyeceğim. Sonra mesela bu 4'e ulaşmak için ne yapabilirim? Artı 1 derim değil mi? N'ye 1 verdiğimde 3n artı 1. Bana 20. terim soruyor. N'ye 20 verelim. 20 çarpı 3 60 artı 1'de de 61 olur. 20. terim. Bu da diğer bir yöntem.
6, 12, 18 diye gitmiş. 330 bana n'i soruyor. Şimdi bu tip sorularda direkt mesela 6 parantezine alırsak bize soru daha çok kolaylaşır. Nokta nokta n bölü 6 eşittir 330'muş. Ben direkt buradan 330'u 6'ya böleyim mesela. Ne olur? 6 kere 5 30 55 olur değil mi? Yani birden böyle buraya kadar gitmiş. Toplamı 55'miş. Mesela bu son sayı 10 olsa 10 çarpı 11 bölü 2'den 55 oluyor. Bu son sayı 10 sa n bölü 6 10 sa n buradan ne olur? 60 olur. 14 Denizli doğru. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi buradan 1'den başlamış 2, 3, 4 diye 51, 52 gidiyor. Şimdi burada toplam 52 tane terim sayısı var değil mi? Şimdi şöyle çözdüğümde 1'den 2 çıkarttım eksi 1, 3'ten 4 çıkarttım eksi 1, işte 51'den 52 çıkarttım eksi 1. Burada toplam 52 tane terim sayısı var. Hepsini 2'ye böldüğümde 26'şer 20, ikişer ikişer gruplandığımda 26 tane oluyor. Eksi 1 eksi 1'den hep 26 tane varsa eksi 26 oluyor sonucumuz. Yani cevabımız 16 Bursa, bakıyorum doğru. Son sorumuza bakalım. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Bakıyorum 5, 7, 9, 11 diye gitmiş. 89'a kadar. Şimdi şunları gruplandıralım. 5'ten 7 çıktı. Eksi 2. 9'dan 11 çıktı. Eksi 2. 85'ten 87 çıktı. Eksi 2. Şu dışarıda kaldı. Bu bir kalsın. Mesela ben 87'ye olan kısma kadar terim sayısını bulayım biz. Son terim eksi ilk terim ortak fark 2 artı 1. Ne oluyor? 41 oluyor değil mi terim sayım? Bir dakika, 82'ye böldüm 40. Terim sayım 41 oldu. Evet. Hayır, 41 değil, bir yerde yanlış yaptık. Çünkü şurası 87. 87'den 85 5 çıkarttık. 82 yani 42 oldu terim sayım. Şimdi ikişer ikişer gruplandırdım. 21 21 çarpı eksi 2 eksi 42 artı 89 da burada var. Cevabımız 47 olur. 17 C seçeneğimiz. Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere.